Ülkemizde D premiumları güçlü motorla seçmek pek mümkün değil biliyorsunuz. Golf alan arkadaşım C iki yüzünü satarak, e, bu geçişi yaptı.
Ama şöyle, bana artıları eksileri diye sordun, hemen hızlıca cevap veriyorum.
Bastım, sen de bas.
Elektrik motorun beni mat etti. Orada abi arabada eleştirecek bir şey daha buldum. İki arabanın ortak noktasıdır bu.
Tüketimin nedir?
sekiz yedi.
dokuz buçuk. Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün Mercedes C iki yüz ve Volkswagen Golf sekiz R'la birlikte olacağız. İki araç ne alaka diye soranlar için hemen cevap vermek istiyorum. İki araç da ortalama üç milyon bandında fiyatlara sahip. Yeterli mi? Bence değil tabii ki. Şimdi ülkemizde D premiumları güçlü motorla seçmek pek mümkün değil biliyorsunuz. Bu noktada D segment kullanıcısı birçok kişi performans eksiği hissettiğinde bu tarz hot hatch'leri mutlaka düşünür, aklından geçirir. Fiyatların da birbirine genel anlamda çok yakın olması bu değişim için sadece bir karar verme sürecini gerektiriyor. Bu videoda bununla alakalı olacak. Bugün makyajlı yeni bir üç yirmi, C iki yüz, A dört kırk beş T F S I ya da Giulia üç milyon bandındayken Golf R, S üç ya da Type R gibi hot hatch'lerde yaklaşık bu fiyat aralığında alınabiliyor. Böyle bir ikilemde sizin tercihiniz ne olurdu? Bunu yorumlar içinde soralım. Ee, aşağıda yorumlarda buluşalım arkadaşlar. Golf R alan arkadaşım C iki yüzünü satarak, e, bu geçişi yaptı. Kendisiyle C iki yüz ve Z dört için performans kıyaslaması yapmıştık. Ben seni bıraktım, yedi otuzda yürüyorum Volkan. Bu videoda D Premium'dan hot hatch'e geçiş tecrübeleri üzerinde konuşup İstanbul içi günlük kullanımda küçük motor D Premium bir aracın iki litre üç yüz yirmi beygirlik bir hot hatch'le tüketim kıyaslamasını yapmaya çalışacağız. Bakalım ortaya neler çıkacak. Burada şöyle bir güzellik de var. Onu da göstermeden geçmeyelim. Mercedes yüz doksan S L. Araçların içinde göstereyim. Golf R bildiğiniz gibi sleeper modunda bir aile aracı. Arka koltuklara sahip. İçi normal Golf'le tabii ki büyük oranda benzerlik gösteriyor. Arkaya geçtiğimiz anda bir aile babası aracı olduğunu zaten direkt olarak görüyorsunuz.
C iki yüzün malzeme kalitesi eleştirilere maruz kalsa da iç mekan her zaman çekici. Bunu inkar etmek zor olacaktır. Arka taraf bir Golf'ten her zaman daha geniş, bagajı daha büyük ama içimizdeki performans aşkı bunları bize görmezden getirtebiliyor. E hadi o zaman İstanbul'da biraz gezelim. Tamam, şimdi sıfırlıyoruz start itibarıyla diyor.
Sıfırlıyor muyuz? Klim, klima yok. Klima yok.
Klima kapalı, sıfırladık.
Sıfırlıyoruz.
Önce şehir içi gezelim. Ondan sonra kafamıza göre akarız. Bu noktada, bu noktada o zaman sana soru geliyor.
Evet, evet. Onu da karşı.
C iki yüzü sattın, Golf R aldın, ne kazandın ne kaybettin?
Bana artıları eksileri diye sordun. Hemen hızlıca cevap veriyorum. Konfor olarak ikisi de on dokuz janttı. Ben C iki yüzüme on dokuz inç jant kullanamadım. Çok sert geldi. O bayıldığım jantla satıp on sekizlere döndüm. Çünkü sert bir arabaydı A M G. Şimdi bu arabada adaptif süspansiyon var.
Evet.
Bu arabada on dokuz jant. Şu anda mesela individual moddan, konforttan da daha yumuşak bir, e, süspansiyon modu kullanıyorum. Çok mutluyum. Çok rahat. Araba bildiğin gündelik kullanım için çok uygun bir araba. Kasa olarak C iki yüz çok daha kendini gösteren ve güzel bir araba ama işte benim için şanzımanı. O şanzımanla ben çok barışamadım abi. Sen de eski bir B M W kullanıcısısın.
Evet, biraz ağır kanlı.
Ağır kanlı. E bu arabanın şanzımanı da gayet güzel. Ben çok memnunum. İşte arkası bir tık daha ufak. Kızımız spor koltukları olduğu için ufak bir tepki gösterdi tabii. Ama ona da yapacak bir şey yok artık. Anne baba böyle istedi dedik.
O kadar da oldu.
Aldık.
Uf-, ufak bir, ufak bir bagaj kaybın oldu.
Ben çok ufak bir bagaj kaybım oldu tabii. üç yüz seksen, dört yüz seksen, yüz litre bagaj kaybettim. Şu anda bu arada ciddi trafiğe girdik.
Evet. Çok problem değil. Şu an trafiğe girmeden önce akıcılı geldiğimiz yolda tüketimin nedir?
Evet, evet. sekiz yedi.
dokuz buçuk. Bunu tahmin etmiştik ama değil mi?
E abi bu şey, e, hafif olması. iki yüz kilometre.
Gazlamadığın zaman da otomatikman büyük motor az yakıyor yani. Hatta gazlasan da belki yine yakın yakacaklar diye düşünüyorum ben.
Evet evet, gazlasan da öyle. Ama yani tampon tampona trafik, evden çıkar çıkmaz böyle bir trafiğe karışırsan pek on dördün altına inemiyorum.
Ama C de öyle biliyorsun yani.
Açık olmak gerekir.
C'de de aşağı yukarı aynı şey geçiyor. Özellikle.
Ama şöyle yani şimdi arabaya bakınca önümdesin şu anda. Yani bir görünce de Allah'ım ne yakışıklı araba deyip böyle hafif bir buruklukta oluyor. Satarken gerçekten burularak sattım.
Ama hepsine birden sahip olamıyorsun işte. Ben
Olamıyorsun. Ortalaman kaç şu anda?
dokuz nokta dört.
sekiz yedi.
Ortalama hız ne gösteriyor mesela şu an?
otuz altı.
otuz yedi, tamam. Aşağı yukarı aynı.
E tamam, çok doğru abi. Bu işler doğru yapılıyor demek.
Aşağı yukarı aynı stilde kullanıyoruz. Önden gazlayan ya da arkada frenleyen, akıtan yok. Aynı anda frenliyoruz, aynı anda gazlıyoruz.
Evet evet. Şimdi küçük bir birinci köprü çıkış trafiği de yeriz.
Tamam. Şu an trafik yemek istiyoruz yani.
O da şu anda trafik yemeye çalışıyoruz İstanbul'da.
<laughs>
Çok da zor bir şey değil. İstediğin an yiyebilirsin. Onu İstanbul sağlıyor.
Evet.
Sağ olsun. Çünkü araba aldığın zaman şey hikayesi benim hiç hoşuma gitmiyor. İşte ne bileyim Golf R'ın da yakıt tüketimi önemli abi C kırk üçün de. Yani aslan aldın e, yeminimi düşünüyorsun hikayesi çok Türklere mahsus bir şey bence.
Ya ben ona çok kıs çok kısır bir bakış açısı olarak görüyorum.
Evet, evet.
Çünkü bugün Amerika'ya da gitsen, Corvette de alsan, e, ne bileyim hani büyük motorlu bir araç da alsan fuel ekonomi diye bir kavram var.
Var abi, evet, evet. Şu anda ben sekiz buçuk oldum yalnız.
dokuz oldum ben. Yarım litrelik bir sapma var
E tamam, aynı gibi. Bence o basınca gidebilir mi acaba ya basarken? Belli de olmaz ama ya.
basarken. Ama sonuçta iki, ikimiz de bastığımız zaman e, önde gidiyor olmanın da bir bedeli olması lazım.
Sonuçta büyük haciminde avantajı var.
Performans olarak Golf'ün çok ciddi bir üstünlüğü var C'ye karşı.
Abi yani şöyle gerçekten şimdi bu arabanın e, iki karakterli olması ve e, yani iki karakteri bir anda sunuyor. Yani bir aile babası olarak arkadan tatsız bir selektör yedin. Ulan bak sen şu namussuza deyip gazı köklediğin zaman güzel şeyler oluyor. Bir de arabayı bilen geliyor. Arabayı bilen geldiği zaman da arkanda küçük tacizler de oluyor.
Evet.
Hani biraz git de görelim, biraz basalım gibi tahrikleri de kapılabiliyorsun.
O, o, o.
Bu arada ortalaman ne oldu şu anda?
Ortalama sekiz nokta altı.
sekiz nokta üç. Oo, yaklaşıyoruz.
Yaklaşıyorum. Ben seni konuşturuyorum.
Hata geçti.
O arada kasıyorum, haberin yok.
Evet, ben de ben de gaz hassasiyetini kaybettim.
<laughs>
Basmaya başladım demek. bir nokta sekize indim.
yedi nokta dokuz. Hey yavrum hey, yakaladım.
Oha, eyvah eyvah. Tehlike büyük. Bence sen bu modda daha az yakacaksın.
Ee, olabilir. Bilemiyorum. Tüketim alalım Volkan.
yedi nokta iki.
yedi nokta bir. Şunu gördük bence, şehir içinde Golf birazcık daha az yakıyor. Akıcı ve düşük hızlarda şu an Mercedes lehine gibi durum.
Şu anda bir beşin ekmeğini yiyorsun değil mi? Yokuş çıksak belki olmaz ama bir beş yani bu olay şu anda.
Evet, aynen öyle. Şu an mesela bazen hafif hafif gerektiğinde elektrik motorunun desteğini görebiliyorum burada. Tüketim olarak
Şu anda abi yedi iki. Aha, arkada araba geldi. Bas abi, küfür yiyeceğiz.
bastım, sen de bas. Evet, aynı gidiyoruz. Bıraktım, bırak.
yedi dört hemen.
yedi dört. Hiç affetmiyorlar ya. Şu an birazcık daha uzun yol hızlarını deneyelim.
Evet evet.
Bakalım yüz on yedi, yüz on, yüz yirmi arası ne oluyor? Kaç tüketim?
Tüketim abi yedi üç.
yedi üç.
Oha, bayağı aynı yakıyorlar.
Bayağı aynı yakıyorlar, evet. Evet.
altı dokuz. altı dokuz ne diyorsun?
altı dokuz diyorum.
Oha, inanılmazmış. Arabalar nasıl aynı yakıyor abi? Olacak işte.
<laughs>
Orada abi arabada eleştirecek bir şey daha buldum. İki arabanın ortak noktasıdır bu. Fiziki tuş eksikliği, dokunmatik. Özellikle direksiyondaki dokunmatikler insanı bayağı zorluyor.
Kesinlikle öyle. Evet.
Mesela ben bununla gazlama videoları izledim abi. Piste falan yanlışlıkla direksiyon ısıtmayı açıyor herifler devamlı.
Sing to me the sweetest lullaby. Take me to the wildest paradise. You're like a diamond in
Ben yedi iki oldum bu arada.
yedi ikiyim. Aynıyız. Ortalama hız kırk.
otuz dokuz, otuz dokuz, otuz dört kilometre.
Metrelik farklar mutlaka olur.
yedi nokta üç.
yedi nokta üç.
Gidiyoruz. Bu arada başladığımdan beri otuz beş kilometre diyor. Average speed de otuz sekiz.
otuz sekiz averaj. Evet.
elli altı dakikadır da trafikteymişiz, doğru mu?
elli altı dakika. Kesinlikle.
İyi abi, bu bayağı güzel bir belirleyici bir video oldu yani.
Yani şunu görmüş olduk. Sen iki yüz beygirlik sıradan bir araç diyeceğim artık. Sıradan bir araçtan, e, üç yüz yirmi beygirlik bir hatch'e geçtiğinde yakıt tüketimin değişmedi diyebiliriz.
Evet abi, evet. Yani gerçekten öyle, çok enteresan. Senin ortalama altıya indi değil mi?
Bak.
Doğruyu söyle.
altı dokuz.
yedi bir. Elektrik motorun beni mat etti. altı nokta dokuz abi.
altı nokta sekiz, kırk bir kilometre saat, e, ortalama hız.
kırk bir kilometre. Doğru, ortalamam.
kırk altı kilometrede yol gelmişiz. bir saat yedi dakika.
kırk beş kilometrede yol gelmişiz abi. Aynen öyle.
Tamamdır. Kapatıyorum.
İnanılmaz bir şey. Tamam abi. Ben de stop ediyorum.
Tık. Ne durumda tüketim?
yedi buçuk diyor abi benim.
yedi nokta altı benim de. Ya şehir içi otomatikman yükseltiyor tabii. Şehir içinde Golf biraz daha avantajlı yakıyor gö-, gördüğümüze göre. Mercedes dört çekerle beraber dur kalkı sevmiyor. Tabii her seferinde araç bin yedi yüz elli kiloyu kaldırıp durduruyor, kaldırıp durduruyor.
Kilo, ay yüz elli kilo gibi bir fark var.
Yakıt olarak geri dönüyor yani.
Saat iki dakika diyor abi, eyvah. otuz beş kilometre bir saat diyor.
Eve mi?
Evet. Yani gerekirse Edirne'ye giderim bu trafiğe girmeyip. Gece Edirne'de kalacağım herhalde ben. Çok moralim bozuldu.
<laughs>
Bir şey diyeceğim, bu herifler bayağı sağdan gidiyor abi.
Bir savrulma var.
Bu nedir ya?
Evet.
Klimadan üşüdüm, ne yapalım bilemedim. Sen üşüdün mü?
Ee, ben şeyleri, menfezleri yana çevirdim. Hadi kapatalım o zaman.
Hop. Tamam. yedi üç. Sen de öylesindir.
<laughs> yedi üç. Nasıl biliyorsun düştüğünü? Alıştık, öğrendik arabaların şeyini.
Aynı anda düşüyoruz.
Evet. Videoda hakkını vermemişsiniz arabanın, bile tüketim yapmışsınız derler mi?
Derler tabii.
Şu an şartlar böyle.
Sonra bir...
Yani bu günlük kullanım modunda, bu gazlama modunda değil. Günlük kullanımda C ne yakar, Golf R ne yakar?
Evet abi.
Bu.
Aynen.
Format bu.
C'den Golf'e geçtiğinde yakıt tasarrufu değişiyor mu?
Evet.
Değişmiyor. Aynen devam yakıt. Aa, yedi bire inmişim ben.
yedi bir.
İnanılmaz.
Senin yol bilgisayarı bana mı bağlı nedir anlamadım ki. yedi nokta dört oldu.
Ben şu anda yedi üçüm abi, o zaman bir avantaj yakalayalım.
İçerik formatı kesinlikle belli. Günlük kullanımda hangisi daha az yakar? Challenge.
Evet abi, bir de işte C'den Golf'e geçilir mi de?
Evet. yedi buçuk Volkan.
Hah, hadi koçum. yedi dört. Oh. Abi inanılmaz bir trafik yedik yalnız ha. Hadi be kardeşim, vallahi küfür edeceğim. Adam mı alıyor hala o?
Bilmiyorum ki. Ben şeye çok kızıyorum. Otobüslerin hem kendilerine ayrılmış alanları var, hem de yolun ortasında durup yolcu alıyorlar.
Oraya girmiyorlar.
Evet.
Duruyor, evet evet.
Taraftasın.
Şu anda var ya plaza çıkışı abi var. Şey, İş Bankası falan dağılıyor.
Evet arkadaşlar, şu an otoparka kadar girdik. Golf R da arkamda. Son tüketimler bu şekilde oldu. yedi nokta sekiz Mercedes'in tüketimi. Bu da Golf R'ın tüketimi. sıfır nokta bir litreyle kaybettik ama iki aracı net bir şekilde kıyaslamış olduk. Şehir içi tüketimi açısından. Umarım faydalı video olmuştur. Biz bayağı keyif aldık. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.